Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde üçgende yükseklik konusunu işleyeceğim. İlk önce tanımdan başlayalım. Yükseklik nedir? Üçgenin yazalım. Üçgenin bir köşesinden karşı kenara çizilen dik çizgiye yükseklik denir. Şimdi dar açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin içinde kesişirler. İfademizi bir somutlaştıralım. Bir tane dar açılı üçgen çizelim. Evet. Şimdi yüksekliklerimizi çizelim. Bir tanesi bu olsun. Diğeri bu olsun. Diğeri de şu şekilde olsun. Evet, çizdiğimiz yükseklik üçgenin iç noktasında bir yerde kesişecektir. Şunlar 90 derece. Evet. Şimdi bir de dik açılı üçgenlere bakalım. Dik açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin dik köşesinde kesişirler. Gösterelim. Bir tane dik üçgen çizelim. Evet, şimdi bunun yüksekliklerini çizelim. Şurası zaten 90 derece olduğu için Evet. Şöyle yapalım. Bir tanesi bu. Diğeri bakın bu. Çünkü 90 derece. Diğer kenara ait yükseklik de burasıdır. Şimdi yüksekliklere baktığımızda nedir? Dik olan köşede kesişmiştir. Şimdi bir de geniş açılı üçgenlere bakalım. Geniş açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin dışında kesişirler. Bunu da gösterelim. Diğer bir sayfaya geçelim. Şimdi geniş açılı bir üçgen çizelim ilk önce. Evet. Şimdi bunun yüksekliklerini çizelim kırmızıyla. Evet, düzenleyelim biraz. Burada kenarın uzantısına çizdik. Yine burada da aynı şekilde kenarın uzantısına yüksekliğimizi çizdik. Şimdi bunları uzattığımda devamını çizdiğimizde üçgenin dışında bir noktada kesiştiğini söyleyebiliriz. BC kenarına ait yükseklik nedir? BC'ye ait yükseklik A köşesinden karşı köşeden indiğim dik çizgidir. Yani AB'dir. AB olup kaç birimdir bakın? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim uzunluğundadır. LM kenarına ait yükseklik, LM'ye ait yükseklik bakın. Buraya inilen dikme nedir? KP. KP doğru parçası olup kaç birim uzunluğundadır? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim uzunluğundadır.
PR kenarına ait yükseklik, bakın PR kenarı burası. Geniş açılı bir üçgen olduğu için S köşesinden indireceğim dikme üçgenin dışında oluşacaktır. SV doğru parçasıdır. Ve uzunluğu da 1, 2, 3. 3 birimdir. Aşağıdaki kareli zeminde verilen üçgenlerin AB kenarına ait yükseklikleri çizip uzunluğunu bulunuz demiş. AB kenarına ait yüksekliği çizeceğiz bakın, tamam mı? AB'ye ait yükseklikleri çizelim şimdi. AB'nin karşısında hangisi var? C var. O zaman C'den. İkindi ezanı da okunuyor bu arada, duyuyorsunuzdur. Camı kapattım ama yine de ses geliyor. Afyonkarahisar için ikindi ezanı vakti. Evet, şimdi yüksekliğimizi çizdik. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim. B şıkkına geçtik. AB kenarına ait yüksekliği çizeceğiz. Yani C köşesinden çizeceğim. Evet. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. AB'ye ait yüksekliği çiziyorum yine. Biraz yamuk bir yükseklik olmuş olabilir. Şöyle düzleyelim. Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yine AB'ye ait yüksekliği çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. AB'ye ait yüksekliği çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim. Evet, burada da yine C'den dik açılı bir üçgen. Bakın kenarın kendisi olduğu yüksekliği. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birimde burası yaptım. Yanda verilen ABCD karesinin içine DEC üçgeni yerleştirilmiştir. Çevresi ABCD'nin 100 cm olduğuna göre EDC üçgeninde DC kenarına ait yükseklik kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi şekil bir kare, çevresi de 100 santimetre olduğuna göre ben 100'ü 4'e böldüğüm zaman bir kenarını bulurum. Peki DC'ye ait yüksekliği çizmek istesem E'den DC kenarına ait dik çizgi çizerim. Peki bu kenar aynı zamanda karenin diğer kenarlarına eşit mi? Evet, aynı uzunlukta eşit. O zaman karenin bir kenarı 25 olduğu için DC'nin yüksekliği de DC'ye ait yükseklikte karenin bir kenarına eşit olduğu için yüksekliği H harfiyle gösteriyoruz genelde. Bunu da söylemiş olayım. Eşittir 25 santimetredir. KLMA ve PNRC özdeş dikdörtgenleriyle oluşturulan yandaki şekle göre ABC üçgeninde AB kenarına ait yükseklik kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi KLMA, KLMA dikdörtgeni ile eşmiş. Hangisi? PNRC dikdörtgeni. Peki bunun kısa kenarı 6 santimetre ise eş olan dikdörtgenin kısa kenarı da 6 santimetre olmalı. Uzun kenarı 15 santimetre ise eş olan dikdörtgenin de uzun kenarı 15 santimetre olmalı. Yani üstünü çiziyorum bakın. Burası 15 santimetre. AB kenarına ait yüksekliği sormuş bana. Şimdi oradaki yükseklik nedir? C'den AB'ye yükseklik indiğimde kırmızı ile çizdiğim çizgidir yüksekliğimiz. Tamamı neydi bunun? 15 birimdi. Şuraya kadar bakın. Şurası 6 idi. Bu da karşı kenara eşittir. Burası da 6'dır. O zaman ben 15'ten 6'yı çıkardığımda AB'ye ait yüksekliği bulmuş olurum. 15 eksi 6'dan cevabımız 9'dur. Yanda verilen ABC üçgeninde yükseklikler A köşesinde kesiştiğine göre DAC açısının ölçüsü, yani şurası kaç derecedir demiş. Şimdi yüksekliklerin A köşesinde kesişiyor olması demek bu bir dik üçgen ve A açısı da 90 derecedir demektir. O zaman buradaki sorulan açıyı bulmak için 90 dereceden 32'yi çıkartırım ve 58 derece bulurum arkadaşlar. Yandaki kareli zeminde BC kenarına ait yükseklik 30 birim olduğuna göre BC kenarına ait yükseklik neresidir? Çizdiğim yer burası 1, 2, 3, 4, 5. 5 kare 30 birimmiş. Bir tane kare o zaman kaç birimdir? 6 birimdir.
O zaman burası 30 birim. BC kenarı da 6, 12, 18 birim. Benden ne istemiş? AB eksi BC'yi istemiş. 30'dan 18'i çıkardığımda farkı 12 birim bulurum. Bu soruda yükseklik konusuyla ilgili son sorumuz olsun. Yanda verilen ABC üçgeninde yükseklikler F noktasında kesiştiğine göre EFA kaç derecedir demiş. EFA açısını bir işaretleyelim. X diyelim buraya. Şimdi yükseklikler burada kesiştiğine göre demek ki kırmızı ve yeşille çizilen çizgi yükseklik. O zaman burası 90 derece diyebilirim. Aynı zamanda burası da 90 derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Burası 90 sa DFC açısı ile buradaki 38 derecenin toplamı 90 derece olmalı üçgenin iç açılarından. O zaman DFC açısı eşittir 90'dan 38'i çıkardığımızda 52 olur. Yani buradaki açımız 52. Peki x açısı ile 52 açısı nasıldır? Ters açılardır. O zaman ters açılar da birbirine eşit olduğu için x açım 52 derecedir. Arkadaşlar yükseklik konusuyla alakalı size temel olarak verebileceğim bilgiler bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.